Ha, 3. Oh. Time limit diyor. Boku yedik. Allah!
Aha, topla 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 topla.
İleri mi gideceğiz? Aşağı mı gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Burada kapı var. Burada kapı var. Sağ altta.
Üstünden zıplayalım. Süre var.
Sola doğru gidelim. Sola doğru gidelim.
Topla. Oğlum 30 saniye var daha. Toplayın 35 saniye. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Süremiz var, toplayın abi. Üst kat, üst kat, üst kat.
Üst kat, üst kat.
Oğlum destek atın birbirinize lan.
Lan zıplama benimle aynı anda.
Tamam siz toplayın oraya, biz gelemiyoruz.
Gidin. Aşağıdan biz de kamerayı getirelim.
<laughs>
<laughs>
Hadi 10 saniye.
Hadi çık.
Sağa, sağa git, sağa git, sağa git.
7, 6.
No! En sağda kaldı.
Aynen en sağda kaldı.
Çıkamıyorum.
Oğlum bak.
Çıkamıyorum.
Hepsini toplamamız mı lazım?
Hepsini toplamamız lazım.
Hadi o zaman.
Hadi abi herkes kendi katını. Sola gel biraz önce. Gel önce sola gel. Takım çalışması tamam. Bir dakika, bir tane kaldı orada. Kaldı.
Oğlum en son alacağız onları üstten.
Tamam devam devam devam.
Siz aşağıyı toparlayın. Berk niye geliyorsun sen buraya?
Aşağıyı zaten oraya giderken alırız diye düşündüm.
Kötü. Eyvallah.
Yukarı yardım edeyim dedim.
Evet aşağıya oraya giderken alırız. Zıpla yeşil.
Gelin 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 gelin.
Zıpla zıpla zıpla. Tamam yürü yürü yürü.
Çık kafama zıpla.
Lan! 10 saniye kaldı.
Daha var burada bir sürü. Yetişmez.
Oğlum ben boşlukta duruyorum şu anda. <laughs> Nasıl bir iş? Lan yürü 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 oğlum oğlum hadi hadi oldu oldu oldu.
Oğlum sen niye zıplıyorsun? Oğlum siz iki kişi gitseniz oraya.
Oğlum kamerayı tutuyoruz. Yürü.
Vay be.
Nasıl kalmadı ya?
Topladık hepsini.
Altın şey falan mı düştü geriye?
Sola gel önce, <laughs> sola gel.
<laughs> Ekran görünmüyor.
Tamam dön. Dön.
Şu yukarı çıkın. Yukarıya yardım.
Yürü yürü. Aynen. Sen de git abi.
Bir kişi daha.
Yürü yürü.
Çık sırtına zıpla.
Yürü. Şurada duruyorum ben, devam. Şunu.
Şunu.
3 kişi oraya. Aynen. Aynen.
Alsana lan tepedekini.
Oğlum hadi.
Yeşil. Go yeşil.
Hadi.
İki aşağı iki yukarı. Olmaz mı?
Olur olur.
Olur. Hadi aşağı.
Git mavi mavi git. Mavi gitsene oraya. Mavi.
Tamamladık.
Paf paf olduk.
Zaman yet. Önce sola beyler hadi. Önce sola sola.
Hadi önce sola.
Gel.
Gel abi.
Sen üsttesin. Aynen. Aynen.
Çık.
Buraya bir kişi daha lazım.
Evet. Evet, bir kişi daha lazım oraya. Mavi.
Erdem yürü. Geç sağa şimdi.
Evet yürü.
Lan! Oğlum çekil.
Hadi. Hı.
Heh. Yaptık bu sefer sanki hadi.
Bir yere kapı anahtarı
Ha.
Koş, koş.
düşmüş olması lazım ama.
Anahtar bir yere. Evet. Ha.
Aa.
Aldım.
Dön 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 dön.
Yürü!
Hoş.
Açın yolu, açın yolu açın.
Lan geri niye gidiyor? Lan aç kapıyı! Aç kapıyı!
Lan, kimdeydi anahtar?
Abi şaka mı bu ya?
İlker'de.
Oğlum niye bana geçtin anahtarı?
<laughs>
Sola.
Abi ya. Dön.
Ha.
Ya ne güzel erken bitirmiştik.
<chuckles> Hadi.
Yürü. Tamam bitti. Dön.
Merdivende durun ikiniz. Heh. Lan! Oğlum bir ben çıkaydım. Devam. Geçsin biri.
Mavi git oraya. Git mavi oraya.
Ya
Tamam tamam.
Ha geç hadi.
aşağı gittim.
Al şu soldakini.
Gel en son alırız sonra gel. Gel.
Lan çıksana kafaya. Asiktir ya. Gitti gene.
Ya gitti ya. Abi bu ne ya? Sola ön.
İlk Erdem sen üst tarafa bak, bunlar aşağıya baksınlar. Ya da tamam Erdem aşağıya gel. Tamam neyse gelme. Siktir et.
Karıştı. Üstleri alın üstleri.
Alamıyorlar.
<chuckles>
Gel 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 gel.
<laughs> Berk çık gitsene şuradan. Tamam çıktım şimdi. Devam sağa doğru devam. Yukarı çıkın. Tamam. Yürü İlker, biz toparlayalım burayı. Ben anahtarı bekliyorum burada.
Evet 16 tane güzel. Zıpla, ben de buradayım, destek veriyorum. Güzel. Yürü.
Yürü.
Önünü açın en arkadakinin. Önünü
Lan çekilin şuradan.
Siktir oğlum bu ne ya?
<laughs>
Oh. <coughs> Ay, acayip trip ya.
Bu ne lan?
Bir dakika dur.
Oo.
Ben neredeyim?
Allah.
Aynı düğmeler. Oo.
Ya dur ben üste çıkayım, sen oraya bas.
Tamam.
Yeşil.
Hepsine basacağız herhalde.
Daha var mı? Daha var. Aha.
Anahtar orada.
Hop hepsine bastım ben.
Bastıkça süre kazanıyoruz.
Sola gel, sola gel, sola gel, sola gel, sola gel, sola gel.
<chuckles>
İlker atla aşağı oradan. Gel abi sağa.
Benim yolum fark etmez, geliyorum.
Of bu kolaymış Allah'tan.
Aç yolu, aç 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 aç.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
Lan!
Gene bir saniye kala gidiyordum anasını satayım.
Oğlum içeri girmek de bir sıkıntı ya.
Evet abi, basmazsan kalıyorsun geride, fail oluyor. Allah ananı avradını.
Yani
Bunu nasıl alalım ya?
benim üstüme gelip benim üstüme zıplayabiliyor musun? Aa gelemedi.
Aa.
Oha zıpladın. Ne oluyor lan? Ha aşağıda şeyler var pardon.
Biriniz yukarıda kalsın lan.
Aynen. Ben zıpladım da zıpla sen de.
Sen de benim üzerime gel. Aynen öyle güzel.
Ya, çıkamadık abi oraya.
3 kişi lazım buraya.
Nasıl? Aynısını...
Tamam.
Ulan 3 saniye kaldı.
Aynen.
İlker ne yapıyorsun?
Buraya gelmeniz lazım.
<laughs>
Niye bekliyorsun?
Oğlum bir kişinin benim... Bak bir kişi burada duracak, bir kişi üzerine gelecek.
Aşağıdakileri topla gene. Boş durma.
Ben topladın oğlum. Bir kişi gelsin buraya şimdi. Biriniz oraya, biriniz oraya gidin.
Allah cezanızı.
İki kişi çıkamıyor abi.
Oğlum niye bekliyorsunuz?
Abi orayı sen bırak.
Bir şey yapsanıza.
Oğlum bir <laughs> destek olmamız lazım size ya.
3 kişi lazım.
Yeşil ne yapıyorsun? Yeşil ne yapıyorsun birader?
Ya çık şuraya çık.
Gelsene burada. Zıpla. Hadi.
Hadi. Hadi.
Bu ya.
Ay.
Oğlum hemen aşağı inin, toplayın, çıkabiliyoruz yukarı.
Tamam.
Böyle çok tek başına kalıyoruz. Olmuyor yani. Önce sağdan başlayın abi. Hadi yürü yürü yürü.
Tamam burayı topladım ben.
Topla Berk.
Burada hazır bekliyorum.
Çık Erdem. 10 saniye.
Helal.
Anahtar.
Anahtar.
Helal. Lan girin şuraya.
Hadi.
Gene bir saniye kaldı. 0.
Teşekkür.
İyidir.
Yürü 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 yürü. Çık.
Üstte de bir kişinin gelmesi lazım.
Hay ananı avradını.
Anahtar yukarıda oğlum. İkiniz niye alttan gidiyorsunuz? Kafadan fail olmuşuz yani. Dön. Gerçi dönsek ne olacak? Baştan başlamak lazım.
Anahtar var yukarıda. Yukarıya iki kişi falan geçmesi lazım. Herkes geçsin yukarı. Hepiniz lazımsınız orada. Ya Berk kaldı sik gibi orada.
Süre bitti. Sen de ondan zıplayacaksın ama süre bitti.
Hızlan hızlan hızlan.
Tamam anladık mevzuyu, okey.
Onu en üstteki kutuyu birinin aşağı atması lazım. Biz çıkamıyoruz başka türlü.
Yeşil en alttasın. Ben ikinci kattayım.
Çık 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 çık.
Lan dur. <laughs> Ya neyse gel üçteyim ben.
Kutuyu aşağıya atın, aşağıya anahtarı alamıyoruz. Erdem ileri niye götürüyorsun? Aşağı atman lazımdı kutuyu.
Oğlum anahtarı alamadı.
İleriden atsak.
Anahtarı alması için en sol taraftan kutuyu aşağı atması lazımdı.
Sol taraftan. Ha.
Evet. Şimdi bunu düşüreceksin.
Götür taşı sola.
Benim hiçbir işime yaramıyor bu benim burada.
Taşı sola.
Tamam neyse.
Oğlum zaman yok.
Dur.
En başta yapmak lazımdı onu.
Tamam bir daha. Restart. Hadi.
Çıkın yukarı. Çıkın yukarı. At aşağı.
Hadi. Survivor yarışması gibi lan. Attım.
Tamam siz devam edin. Siz devam edin.
Oğlum sen gel. Birimizin yukarı çıkması lazım sanki.
Hadi. Lan Berk götürmeyeceksin onu.
Götürmeyeceğim.
Üste çıkacaktın oğlum onunla. <laughs> Anahtarı almak için.
Ama aşağıda da düğmeler var.
Düğmeye basıyorsun. Anahtarı almamız lazım yukarıdan.
Okay.
Çık. Erdem sal, sal aşağı.
Hadi hızlı hızlı. Oğlum çok az kaldı zaman.
İki kişi atınca olmuyor ya.
Ha.
Çık. Hadi.
Yürü.
Çık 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 en yukarı.
Abi
Lan geri dön. Tamam şimdi anahtarı al direkt aşağıya atla oradan.
Hadi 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 hadi, hadi yürü yürü. Koş koş. Aldık. Oha orada şey de var.
Açın kapıyı, açın kapıyı, açın kapıyı. Heh.
Helal.
Ulan sürükleyip duruyorsunuz. Oley. Let's go. O ne lan? Oo.
Bir dakika. Bir yan ne o? Üstüne
Aşağıdan şeyi olan yok mu ya?
yok.
Onu altımıza mı koyacağız?
Çizgisi olan.
Lan lan.
Nasıl koyabilirim altıma?
Kafanda mı o sabit?
Çu.
Ha,
Aa.
Aa!
anladım.
Aydınlandık amına koyayım.
<chuckles>
<laughs>
Hadi kalkan gel.
Yürü. Ben de arkandan gideceğim. Lan çekilsenize.
Aha.
Buğra en üstte sen çıkman lazım en
Nasıl olacak?
Sen zıplayabiliyorsan
üstte.
Evet evet evet.
biz altına, zıpla altına girelim biz.
Tek sıra tek sıra tek sıra tek sıra. Geri gel.
Zıpla altına girelim bence. Lan oğlum.
Çıkın siz tek sıra. Üst üste. Erdem sağa doğru geç.
Hı, gel. Bir dakika.
Tamam sola biraz şey yaptım.
Dur bakayım.
Heh.
Geçti sen.
Azıcık sola doğru gidin lan.
Heh.
Heh.
Tamam.
Tamam, şimdi olduk herhalde.
Güzel yürüdük.
Allah, enektar da burada.
Hı.
Lan.
Oğlum girsenize.
<chuckles>
Önümden geldi.
Lan bir kapıdan girmek ne kadar zor olabilir ya.
O ne lan?
<laughs>
Uçuyoruz. Hadi go. Oh, yapıştım ben.
Değdi herif.
Yapıştım duvara.
Tek sıra, tek sıra.
Aşağıdan.
Geriden gidin lan. Oh no! Lan gelme <laughs> üstüme doğru. Allah.
4 kişi lazım buraya.
İtemiyoruz.
Torku yetmedi.
Biri öldü arkada. 2'ye 2 sıraya girmemiz lazımmış.
Evet.
Allah. Oğlum onu nasıl gireceğiz orada 2'ye 2 sıraya?
Evet, pozisyona üstteyim ben.
Ah.
İlker
Az daha yukarı git.
Oğlum gideyim de değerim yani ben ona.
Bir dakika, geriden gelin bir ya. Ne öne önüne gidiyorsunuz oğlum? Ne aceleniz var ya? Sakin olun ya.
Baksana bundan daha yukarı gitsem ölürüm yani.
Ben üstteyim.
Ay.
<laughs>
Abi.
Sıfırlayamıyoruz ya.
Ama arka arkaya olunca yapması lazım. Her şeyi yaptı arka arkaya. Berke bak anasını satayım.
Ben Manayra'yı gördün mü?
Emekli maaşını çekmeye gidiyor sanki.
Ah. Ah.
2 2 duramayız orada oğlum.
Oh no! En arkada kalanın canı çıkıyor.
Abi. Onu sıfırlayacağız mecbur hacılar.
Aynen.
Yan yana duramıyor oğlum.
Oğlum bizde öyle bir beceri yok ki.
<laughs>
İmkansız ya.
Çakıldı.
Almıyor. Yan yana sığmıyor yani oraya.
Z şeklinde yapmamız lazım. Ya.
Ne oldu?
Allah'ım ya. Bir dakika. En geride beklesin.
<laughs> Oğlum. Hadi.
Ay. Ha?
Çekil oğlum.
Ha, kal aşağıda. Kal aşağıda.
Hadi.
Ağzını
Al sıfırım ben.
Aynen.
İçine giriyor.
Lan çekil. Ya.
Yeşil.
Ya.
Mavi mavi mavi.
Bu
Aa, çok ben sıfırladım.
Ha.
Aa.
Aa!
Ecdadı.
Ya oğlum. Çıkamadım. Yani ağzını s*** inkar. Ya üst. Ya.
Evet.
İttir Erdem ya. Oh no.
Hadi ya.
Yay.
Lan anahtarı al.
Çık.
Anahtar. <laughs> Ananı s**eyim, alamadım.
Hadi. Ben geçiyorum. Üstteyim.
Lan gel!
Üstteyim.
İlker ağzını oğlum.
Ya oğlum nasıl?
Ya.
Evet evet. Aynen.
Baktık yerleştik direkt.
Bu pozisyon gitmemiz lazım. Yaklaş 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 yaklaş. Çok iyi. Hadi geçtik bu sefer. Tek sıra mavi yürü.
Geç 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 yürü.
Yürü yürü yürü. Yürü yürü aynen. İşte bu. Geri gel geri gel geri gel.
Ben buradan nasıl geçeyim?
Beyler ölmeyelim.
Hızlanıyor bu.
Ölmeyelim. Mavi yürü. Hafif. Aha kapı.
Hadi. Hadi. Gördük kapıyı abi.
Çekil.
<chuckles>
Lan çekil lan oğlum. Helal be. Helal be.
Of sonunda.
Of sonunda. Başım ağrıdı.
Kapıya dönecek.
Migrenim başladı avradınız.
Aa.
Bu daha ikinci bölümdü. Ne? Allah bu ne?
Aa süre. 0 ile 1.06 arasında olacak. Ne oldu?
Ah be basamadım.
Ha geçti.
Herkesin böyle olması gerekiyor.
Aynen. Daha var, daha var.
Elma yiyordum ya.
Oğlum ne yapmamız gerektiğini anlamadım ki ben.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ha hepimizin toplamı mı bu?
Bence hepimiz aynı anda yapmamız lazım bunu. 0 ile 0.160 arasında bir yerde durmamız lazım.
3, 2, 1.
Go.
Tamam. Hadi mavi ya.
Abi toplamımızı koyuyor. O yüzden
Zıplamaya gerek yok mu?
toplamımızın
Yok direkt çıkabilir.
Aa. Yanlışlıkla bastım.
Oo 5 oldu.
1,6'dan düşük olması lazım toplamın.
Ne bekliyorsun Buğra?
<chuckles>
Oğlum zaten 5 saniyede yaptı. Herkesin 0.50'nin altında yapması gerekiyor.
Evet evet.
2, 1.
Evet 0.38 çok iyi.
Oğlum 0.50'nin altında yapmanız gerekiyor diyorum.
Tamam, yaptık.
Seninki 1.5'tu.
Nasıl bir buçuk oğlum? Aa şu an yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım.
1.6'da bastı herif ya.
Ya şu tamam şu an sıfırım.
0.4. Maksimum 0.4. Helal.
Aha oldu.
0.21. Oo 0.03.
<chuckles>
Erdem'e bak. Balagata almış resmen.
Evet. Hadi lan.
Bu ne şimdi? Artı, eksi.
Eksi.
Bir.
Oo.
Aa!
Güzel kafa.
Aa geçemiyorum ben böyle.
Aa ben de geçemedim.
Cem elmanı çekil şuradan. Daha da mı küçülüyor bu?
Bir dakika, bir sonraki kapıyı görelim. Oo. O.
Oho.
Küçük küçük küçük.
Bir dakika beyler, sakin ol.
Ben birisini.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi sakin ol.
Abi gel sen küçül, sen birisinin kafasına çıkalım, o büyüsün sonra.
E peki o nasıl gelecek?
Belki şey kapı aşağıda bak.
Oğlum
Buğra koca kafayla geçemezsin oğlum.
büyükten küçüğe gitmemiz, küçükten büyüğe gitmemiz gerekmiyor mu? Nasıl olmuş?
Bak sen büyük oldun şu anda. Sen şu an çok büyüksün.
<laughs> Senin kafana çıkalım.
Daha da büyüyeceğim.
Evet. Hı.
Bir dakika, en küçükler ne kadar zıplayabiliyor? Bir ona bakalım önce.
Bu kadar.
O kadar mı? Dur şimdi. Tamam dur. En küçüğünün ilk zıplayabileceği büyüklük kadar olmamız lazım. Çıkabiliyor musun?
Yok abi.
Tamam dur, çekil. Bir daha dene. Buna çıkıyorsun değil mi?
Hı.
Ananı zıpla. Bir çık üstümden. Bir daha zıpla. Tamam, çekil şimdi üstümden. Tamam, benim burada durmam lazım. Benim üstüme biraz daha küçük biri lazım falan.
<laughs> Çok küçük kaldık.
Bir dakika ben biraz büyüyeyim.
Gidin büyüyün. Tamam böyle iyi. Erdem sen de çık.
Geç abi.
Hı. Şimdi 3 kişiyi oraya nasıl götüreceğiz?
Ben Gel sen de geri bir dakika. Ben şu kadar kalayım.
Oğlum sen niye indin aşağı? Allah rızası için niye indin aşağı?
Gel dediler.
Aa evet doğru, senin inmemen lazım. Çık bir daha, tamam çık seri. Tamam, <laughs> dur.
Zıplayamaz ki oraya.
Yetmiyor.
Al. Al ben en büyük olayım. Ya yeşil.
Zıplayamıyor o zaman.
<laughs> Geçemedim.
Yeşil. Yeşil.
<laughs>
Oğlum benim üstümden ya.
Böcek gibi kaldı orada.
Ha şimdi geç.
Geçin.
Koyayım, zıplayın şurada.
Anahtar bende, ben çıkacaktım tabii.
Oğlum çok büyüksün ya.
Hay amına koyayım, biraz küçüleyim dur.
Biz...
Üstümden, üstümden inin oğlum, inin üstümden ya.
Ya gitsene tamam.
Geç şuradaki altları. Kanka biraz daha küçülmem lazım.
Küçüldü.
Heh.
Çok büyük. Tamam git.
Bu iyi mi?
Git. Gene zıplayamayacak ki.
Yetmeyecek amına koyayım dur. Heh.
Geç abi üstünden.
Gidin. Siz gidin, siz gidin. Ben şu an iyiyim herhalde.
Senin değil bizim büyümemiz lazımdı. Zıplayamayacak çünkü şimdi.
Eee.
Dur.
Aman.
Hadi.
Tamam gel.
Ya of.
Ya.
Dur bir tane büyüyeyim bari.
Niye büyüyorsun ya?
Bıyım bıyım.
Gel.
Oğlum orada bir test etsene, zıplayabiliyor mu, geliyor mu buraya? Ha.
Yeşil sen niye çıkıyorsun? Dur mavi aynen mavi yürü. Yukarı bekle şimdi bizi orada.
Çıkamadı.
<laughs> Tamam gelin abi şimdi.
Dur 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 dur. Hayır.
Hı.
Bir dakika geri gel. Erdem bir çıksın benim üstüme. Git küçül gel pezevenk.
Bir dakika biraz.
Tamam. Erdem çık şimdi benim üstüme. Gene büyük kaçtı.
Yine mi zıplayamıyorsun ya?
Şu artının üstünden bir zıpla koyayım ya.
Gel.
Heh. Gel Erdem.
Çekilmiyor mu ki oğlum?
Ya öf.
Aman
Sen yardım et önce bana Buğra.
Tamam edeceğim dur. Sen şimdi zıpla benim üstüme. İlker git artın koyayım.
İn oğlum aşağı. Heh. Sen çekil oradan mavi. Heh.
Tamam İlker git artının üstüne. Geri gel şimdi.
Ha.
Ya çok büyük kaldı bu da koyayım.
Ya.
İyice büyük oldu. <laughs> Erdem. Oğlum çok büyüksün. Ya zıplasana şu artının üzerinde.
Oğlum sen varken zıplayamıyorum.
<laughs> Ya git Erdem'in yanında dur ya. Git al.
Abi üzerinde sen varken zıplayamıyorum. Nasıl zıplayayım ya?
Çekildim o yüzden.
Tamam şu an gel. Zıpla bir daha. Hadi.
Erdem'in küçülmesi lazımdı bir defa.
<laughs> Ya oğlum be. Tamam dur ben zıplayacağım.
Öyle mi?
Evet. Başka türlü...
Ha doğru senin göre.
Ya sen niye geri gidiyorsun? Ya anasının gibi oldum yoksa. <laughs> Senin ben amına koyayım, küçül şurada. Ben geçeceğim en alta. Çekil siktir git.
Geç amına koyayım geç.
<laughs> Öldüm. Erdem zıplayabiliyor mu? Gel bakayım. Tamam. Lan çekil üstümden. Çekil üstümden.
Of.
Bir daha dene.
Of.
Çekil. Bir daha gel.
Şu ayakkabı.
Tamam. Lan dur üstümde, üstümde dur. Heh.
Yürü, yürü oğlum ya. Yürü ya. Ya bir...
Ya öf İlker yapacağın işi s**eyim senin.
Oğlum yine.
Gel zıpla. Ona da mı zıplayamadın? Çekil. Üstümde dur ha. Ya oğlum. Oh. Zıpla.
Dur küçüleyim dur.
Eyvallah.
Bir götün bir dursun amına koyayım yerinde.
Tamam dur.
Heh, aç şimdi kapıyı.
Ah, of. Yürüyün beyler yürüyün. <laughs> Of. Ne güldüm ya.
Oh.
Yürü.
Of! Başım ağrıdı. Avradınızı başım ağrıdı. Oh.